Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle bu videomda bir narenciye bahçesinden birlikteyiz. Konumuz salyangoz zararı. Ama ondan önce size çok ilginç bir kelebek göstereceğim. Bakın bugün yirmi altı Aralık iki bin on dokuz Perşembe, bakın. Bu şartlarda ve yağmur yeni yağdı. Havada soğuk. Hatta böyle ağzımızdan buharlar çıkıyor. Bakın kelebeği görüyor musunuz? Bu şartlarda ömrü bir günlük diye hikaye anlatılan şey var ya, bir tür. Bakın gayet sağlıklı yaşıyor. Birazdan ne olacak? Tabii ki bunlar soğuk e, kanlı oldukları için güneş görünce ısınıp hepsi beraber, artık hangi türse bilmiyorum tabii ki türünü, uçmaya başlayacaklar. Görevini yapmaya başlayacaklar. Şimdi gelelim salyangoz zararına. Arkadaşlar salyangozlar, zararlı salyangozlar bazı yerlerde nedense bazı lokasyonlarda ciddi e, popülasyon gösteriyorlar. Şöyle yapalım. Evet, şimdi oldu. <clears throat> Ve e, beslenmeler sonucu da zararlara sebep veriyorlar. Bakın. Şurayı görüyorsunuz. Bir saniye otofokusa bir geçireyim bu. <laughs> Evet. Arkadaşlar bakın. Şu zararı salyangozlar yapıyor. Şunlar da dışkıları. Bu geçtiğimiz dönemdeki yani birkaç hafta içerisinde oluşturduğu bir zarar bu. Hava sıcakken burada yerleşik olduklarından dolayı hemen buraya çıkıp bu işlemi yapıyorlar. Yani ufak ufak zarar vermeye başlamışlar. Hava soğuyunca da tabii ki aşağı dökülüyorlar. Ve toprak çevresinde de bakın şurada çok yoğun var zaten. Toprak çevresinde de bulunuyorlar. Bunların avcısı aynı zamanda da e, kendisi de yakın yerlerde ya, bulduğu zaman bakın faal halde, ama hava soğuduğu için şu anda e, fotoğraflarını da koyacağım videonun başına. Şöyle, evet, netledi. Havada soğuduğu için şu anda aşağı atmış kendisini. Ee, biraz ısınınca tekrardan yukarı çıkma eğiliminde olacak veya kışlaklarına e, girecekler.
Avcısını da bulmaya çalışalım. Ben bir ara Adana'dan getirttirmiştim. Bir bahçe sahibine sağ olsun. Ee, kahverengi salyangoz. Tabi bu avcısının ölü hali. Evet, bir saniye, bu canlı hali sanırım. Evet, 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 evet. Yakaladık canlı halini. Evet. Arkadaşlar bu vatandaş da e, şeyin e, canlı hali, avcının canlı hali. Tür şu an için aklımda yok. Yazarım <clears throat> videoda. E, anatomisi gereği bunlar yukarıya doğru tırmanma eğiliminde değiller. Ancak <clears throat> toprağa değen meyveler olursa veya şu gibi meyveler olursa, bakın bunu yemişler. Sadece bu değil, bu tür de yemiş. Bakın bu canlı, şu da canlı. Bakın. İçinde görüyorsunuz. Bu da canlı şu anda. Ee, bunlar tırmanma eğiliminde değil. Ya ancak bunlar bitkisel, hayvansal gıda olmazsa, yani bunlarla beslenemezlerse, zararlı olan salyangozlarla beslenemezlerse e, o zaman bunlar da bitkisel besin almaya başlıyorlar. Yani bu fitozoofag bir tür. Ee, bunun yüzey alanı geniş olduğu için ve yuvarlak olduğu için tırmanabiliyor. Ancak bu böyle tırmanırken şu şekilde durması gerektiğinden e, ve yüzey alanı dar olduğu için kendini e, yukarıya doğru şuralardan tırmanıp e, zarar yapamıyor yukarılarda. O yüzden bizim için e, teşvik edilmesi gereken türlerden bir tanesi. Tabii ki bir şartla böyle şu gördüğümüz ağaç gibi e, etek yukarıda olacak. Bir de salyangoz zararında <clears throat> dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi, bitki örtüsünü tamamen maalesef ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bunu da en güzel e, toprağa sürerek veya herbisitlerle yapabiliriz. Salyangoz için e, niçin önemli bu? Çünkü salyangozlar nemli ortamlarda ve topraktaki boşluklarda e, yaşıyorlar. Eğer topraktaki bitki örtüsünü kaldırırsak nemi ortadan belli bir düzeyde kaldırmış oluyoruz. İkinci faktör ise bunların işte hava ile alakalı, yani soğukla alakalı e, yaptığı perdelemeyi ortadan kaldırmış oluyoruz. Ancak kış dönemi için e, bitki örtüsüne bence izin verilmesi gerekiyor. E, yaz dönemi için ise e, şey yapabiliriz. Ortadan e, kaldırabiliriz diye düşünüyorum. E, İlkbahar dönemi için özellikle. Yaz dönemi zaten öyle. Çünkü narenciyenin de artık aktif beslenmeye başladı, çalışmaya başladı. E, zamanlar o da zamanlar. Bunu o şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ben bunları alacağım. İkisini e, besleme kabımda Bu tutacağım. Büyük ihtimalle bizim avcı olan bunu bir şekilde yakalayıp yiyecek. Onu da gözlemleyeceğiz. Ama tabii ki YouTube'da paylaşamayacağım. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma Facebook adresimde paylaşabilirim. YouTube çünkü böyle şeylerde kanalı kapatıyormuş ama bu bizim için, yani meslek için gerekli bir şey. Siz doğal düşmanın zararlıya ne kadar aktif olduğunu, neden onu yemesi gerektiğini ve ne kadar ucuz, e, kalıcı bir çözüm olduğunu görün şeklinde. E, hem çiftçiler için hem de e, ziraat mühendisi adaylarımız, ziraat mühendisi meslektaşlarımız için bunu yapacağım. E, o dönemde bu iş gerçekleşirse görüşürüz. Geçenlerde mantar sineklerini e, pupa yapmaya çalıştım. Yani ergin hale getirmeye çalıştım. Ancak nemsiz bir ortam sağlayamadığım için, kabımın hacmi yetmediği için başarısız oldu. Bir tane pupa olan vardı kapakta. Onu da yanlışlıkla ezmişiz maalesef. Çıkan türü gösterecektim. Şu dağda bulduğumuz e, kanlıca mantarı. Bizim bu bölgede çıntar denilen e, şeyde kurtlanmaya sebep olan e, diptar türü için yapmıştım bunu. Bunu da orada yapmayı düşünüyorum. Allah'tan mani olmasa. E, şimdilik e, şunu da söyleyerek mücadelesini de söyleyeyim bunun. Bunun tek mücadelesi var arkadaşlar. Kültürel mücadele hariç kimyasal olarak mollusisitle alakalı şu banta atacağız. Onlar da o şeyi yiyerek yukarıya çıkmayı engellememiz lazım. Yoksa gerçekten ekonomik anlamda bakın çok ciddi zarar veriyorlar. Üzerlerine böyle tırtık tırtık yemişler. Çamur olduğu için çok ileriye gidemiyorum. Botlarım var ama yine de botlar için uygun bile değil bu şey. Bazen batıyorum, bakın. Görüyorsunuz. Ve ticari olarak size çok büyük kayıplar verdiriyorlar. Yukarılara fazla çıkamamışlar. Oralarda bir şey yok ama çıkabildiği etek ve burası güney tarafı. Güney kısımlarında ve doğu kısımlarında bayağı aktif olmuşlar. Çünkü buralar daha sıcak. Bakın aynı seviyenin batı kısmına gidiyorum. Bir meyvede bir şey yok. Bakın burada bir şey yok. <clears throat> Ama e, güney kısmı e, kış döneminde güneşin izlediği, sıcak bıraktığı alanlar ve doğduğu kısım, doğu kısmında oldukça e, hasar vermişler, özellikle aşağı kesimlerde. Bakın şuralarda. Eğer bunları engellemezsek bunların hepsini mahvedecek. Geçen yıl on üç Ocak'ta ilk mücadelesini yapmışız. Bu yıl yirmi altı Aralık mevsim e, sıcak geldiği için bundan sonra belki don bekleniyor veya soğuk bekleniyor. Bu vatandaşlar zaman zaman çıkıp bu işlemleri az da olsa yapmışlar. Şimdilik hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Tekrardan merhaba Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Şimdi Az önceki bölümde diğer bahçedeki çektiğim ilk videomda, burayı da onun arkasına ekleyeceğim gerçi ama size bir şeyden bahsetmiştim. Dedim ki e, salyangoz zararını önlemek için pestisitten yani ilaçtan önce işte yabancı otların yok edilmesi gerekir. Kış döneminde her ne kadar önemsemesek de normal şartlarda e, ısı düştüğü için e, çok önemli olmuyor. Ama bu yıl ısı düşmediğinden dolayı bu erken başladı. Biraz daha on beş yirmi gün daha erken başladı. E, söyleyin artık zarar. Şimdi aynı mevsimde, aynı bölgede, yine aynı yaştaki ağaçlarda, fidanlarda diyelim, bitkilerde zarar oldukça az. Neden az biliyor musunuz? Bakın burada sete dikim var. Sete dikim olduğu için buralarda bir de şu e, şifa atı konizeye karşı ilaçlama programı yapmıştık. Daha önce ben paylaşmıştım farkındaysanız. Ondan dolayı e, burada ot da az. Ot az olduğu için zarar da oraya göre çok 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 az. Siz anladınız çoklardan. Ancak böyle <clears throat> yere yakın alanlar da var. Şöyle şuralarda falan var. Yere yakın alanlarda, e, tırmanabildiği yerlerde. E, ve işte nem az olduğu için, saklanacağı yer olmadığı için açık havalarda e, orada e, ve soğuk havalarda nemden daha az etkileneceği için e, zararlanma çok az burada. İnanın çok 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 az. Dolayısıyla ilaçtan önce bizim dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi kültürel önlemler. Yani otun çöpün olmaması. Ot çöp olunca problem oluyor biliyorsunuz. Bakın bak burada biraz ot var. Burada bile problem var. Bunları da avcı salyangozuma yiyecek olarak e, bırakacağım. Onun için topluyorum. Şimdi eğer size birisi, bir meslektaşım, sizin işte bir üretici kardeşimiz filan bilmeden bir şey, bir problem söylediğinizde direkt ilaç, pestisit filan söylüyorsa abi o felsefeden, o adamdan uzak durun. Öncelikle bir şeyin sebebini araştırmak gerekiyor. Sebebini araştırmak gerekiyor ve önce o sebebi ortadan kaldırmak gerekiyor. Her taraf ot var. İşte sürekli şey yesin. E, salyangoz onu yesin. Biz otu yok etmek yerine veya burayı sürülmek yerine, atıyorum hani sürülmesi gereken yerlerde veya herbisit kullanılması gereken yerlerde ilaç atıyorsak veya işte şurada bir Akdeniz meyve sineği var. Şuradaki işte inciri, dudu, ne bileyim yeni dünyayı vesaireyi yok etmeden burada Akdeniz meyve sineğiyle mücadele için sürekli ilaç atıyorsak hata bizde. Öncelikle sebebi ortadan kaldırmamız lazım. Felsefeniz lütfen gördüğünüz her şeyi ilaçlamak olmamasın. Öncelikle sebebi ortadan kaldırmak olsun. İlaç sonucun e, yönünü değiştirmeye yönelik yaptığımız bir şey. Ama sebebi ortadan kaldırırsanız inanın çok daha başarılı olursunuz. E, çok daha ekonomik olur ve çok daha kalıcı çözüm olur. Bunu da belirtmek istedim. E, hepinize şimdilik teşekkür ederim. İyi günler dilerim.